Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Kit'in kostümlerini neredeyse fulllemek istiyorum arkadaşlar. Ve ben şimdi bakın Brawl Pass'e bakın abi. Ben Brawl Pass'i siz yokken fullledim. Ve şimdi buradan alacağım. Bakın. Nerede Plus? Şu Plus'tı galiba. He, aynen. Ve buradan Kit Boxer altın pençe aldık ve de rozet var. Ve buradan da Kit Boxer aldık arkadaşlar. Ve oyuncu simgesi de geldi. Bir de bunu da alalım. Kalmasın. Bu oyunu artık savaş kartında gösterebiliyoruz. Evet, tamam. Ve evet. Şimdi bir de arkadaşlar Kit'in kostümü var. Bakın. Dükkana buradan geliyoruz. Hadi. Dükkana buradan geliyoruz. Nerede? Ha. Bakın buradan Cowboy Billy'yi alacağım arkadaşlar. Ve 1000 şeyden alıyorum. Hadi. Heh. Ve Cowboy Billy'yi alıyoruz. Şimdi bunlarla beraber maç yapacağız. Bakın. Şimdi ilk önce bununla başlayalım. Tek hesaplaşma. Evet arkadaşlar. Bakın çok güzel. Kostümleri ben sevdim. Bence iyiydi. Yani. Şimdi o Jesse. Jesse, ne haber Jesse? Jesse, Jesse, şip şap şup. Ne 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 ne, gel buraya. Allah bakalım. Hadi bakalım. Hop, search. Gel bakalım. Hop hop hop. Hadi be, yenildik. O Surge'e nasıl yenildim? Neyse, o da öldü. Merak etmeyin. Üzülme anı da böyleydi. Şimdi bunu alacağız. O Cowboy Billy. Tamam. Arkadaşlar yenilmiş olabiliriz.
Çünkü arkadaşlar biz çok kupayız yani. Yenilmemiz baya normal. Bir de arkadaşlar karakterlerle bayağı oynadıktan sonra karakterler bir eskiyor, hemen kaybediyoruz. Yani eskiyor derken şöyle karakterimiz ne kadar güçlüyse o kadar düşman güçlüleşiyor. Sonra yenilebiliyorsunuz o arkadaşlar. Ve ben de bununla çok oynadım. Ya Brawl Pass'i fulllemek için. O yüzden işte böyle oldu. Ve evet. Larry ile Lavri. Öldüm. Neyse. Bununla da böyle oynadık. Ve arkadaşlar.
Thrilled to be here. Really.
Ve Kickboxer altın pençe, bunu çok sevdim. Bu da çok güzel abi. Arkadaşlar bence önemli olan kaybetmek değil, yani kostümleri denemek. Arkadaşlar bu arada eskiden Brawl Pass alırken mesela daha star hediyeleri çıkmadan önce kutular varken Brawl Pass vardı ama hem kendi karakterini veriyordu hem de kostümünü veriyordu. Niye gitti o özellik anlamadım. Hop bu arada Edgar. Hop hop hop. Hadi. Kaç kaç kaç. Tamam. Edgar gel buraya. Eyvah, çok yanlış yer, çok yanlış yer. Abi ya. Evet, hepsinde böyle yenildim.
I smell tuna? Claws of love.
Ve sıra bunda. Evet. Arkadaşlar kazanmak çok zor oyunda.
Thrilled to be here.
Çünkü yerim bakın mesela Carl'da da öyle. Evet, Tara. Tara tara tara. Tara, tara beni tara. Hop gel buraya. Tara tarak tarak. Hani tara tarak. Tara'ya bir kışkırtma yapan yani olmazsa benim adım Deniz değil ya. Tara'ya en güzel bu şaka yapılıyor.
Hop Bibi. Hop hop. Gel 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 sen. Oo, Fang. Fang abimiz burada. Hop. Hop hop hop. Gel buraya. Tamam. Ultim de doldu.
Of course I will.
Arkadaşlar bu arada Kit'in ultisi Edgar gibi kendi doluyor. Yani bu çok, yani Kit için baya güzel bir özellik. Ve derken kazandım. Arkadaşlar bu şanslı bir kostüm bence. Bu şanslı. Bununla bir kere daha oynayacağım. Belki ben bununla kazanırsam yani bu kostüm bayağı şanslıymış. Şuradaki iki tane yükü de alayım mı? Hayır hayır hayır, Nita neyse. Nita yapma ya, yapma Nita. Nita yapma. Bak Nita. Evet Nita öldük. Oğlum ben orada Nita olduğunu nereden bileyim? Tam son kez daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Şimdi arkadaşlar. Tamam oradaki arkadaşlar bak, böyle çimenlerde tuzak yapabiliyorlar. Hop. Kutuya girdim. Hop. Eyvah. Kaç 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 kaç. Hop hop. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Evo Daryl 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 Daryl. Daryl. Daryl ya. Tamam neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu arada arka plan yenilenmiş Brawl Stars'ta. Bence iyi olmuş çünkü arka plan kırmızıydı. Yani koyu bir renk. Ben sevmiyordum. Mavi daha güzel olmuş abi. Ve sizi seviyorum. Görüşürüz.